Güney, Minecraft oynayalım mı?
Arkadaşlar unutmayın, 20 beğeni 30 abone, tamam mı?
Yoksa vallahi bir daha video çekmez Güney.
Yemin bira çekmem, yemin bira. Bak yemin ettim.
Bu çocuğun ağzından yemin çıktı arkadaşlar. Yani çocuğu üzmeyin. Beni de üzmeyin. Kanalıma tanıyanlar abone olsun ya.
Abone olmazlar ki.
Niye?
Olmuyorlar çünkü. Ben onlar için uğraşıyorum. Hep onlar için uğraşıyorum. Onlar beni umursamıyor.
Beni de aynı şekilde. Arkadaşlar bir dahaki videoma abone olmazsanız vallahi kanal sileceğim.
Ben silmem de video çekmem.
Ben de video çekmem. O videolarla idare edersiniz.
Artık arkadaşlar biz susuyoruz. Benim kardeşim var, bebek.
Uyuyor.
O uyanacak Tunus'tan. Bitireyim oyunu. Bitireyim derken bitirebilirsem. İşte benim gönlüm bu. Dap dabi dap dabi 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 dap. Benim gönlüm sendedir. Benim gönlüm hepimizdedir. Ama abone olun, like atsın. Ama bunları yapmıyorsunuz. Beni üzüyorsunuz. Niye böyle yapıyorsunuz? Beni üzmek için yaptığınızı biliyorum. Herkes böyle yapıyor biliyorum.
Ne değil ben söyleyeyim. O sözleri sen söyle. Bir ba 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 ba. Yap ya da yap.
Bu kadar basitti arkadaşlar.
Basit değildi, zordu.